Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı GABAR'da günlük petrol üretiminin yirmi beş bin varile ulaştığını bildirdi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı X sosyal medya platformundan yaptığı videolu paylaşımda, enerjide bağımsız Türkiye hedefimize doğru ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde dağ taş gece gündüz demeden tüm ekibimizle görevdeyiz ifadesi yer aldı.
Gabar projesinde üretilmiş olan, bugün itibariyle ürettiğimiz yaklaşık yirmi beş bin varillik ham petrol bu gördüğünüz tanklarda depolanıyor ve her gün tankerlerle beraber işlenmek üzere rafinerilere taşınıyor.
Gabar projesinde günlük petrol üretiminin yirmi beş bin varile ulaştığına işaret edilen paylaşımda, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melih Bilgin'in, ülkemiz ekonomisi ve kurumumuz için büyük bir değer üretilmeye devam ediyor. Yıl sonuna kadar hedefimiz günlük üretimimizi sadece Gabar projesinden otuz beş bin varile çıkartmak. iki bin yirmi dört yılı sonu için hedefimiz ise sadece Gabar projesinde günlük yüz bin varil üretim. Biz bu hedefi gerçekleştirebilmek için var gücümüzle, bütün takımımızla gece gündüz çalışıyoruz ifadeleri yer aldı.
iki bin yirmi dört yılı sonu için hedefimiz ise sadece Gabar projesinde günlük yüz bin varil üretim. Biz bu hedefi gerçekleştirebilmek için var gücümüzle, bütün takımımızla gece gündüz çalışıyoruz.
Öte yandan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, GABAR'daki petrol üretiminin cari açığı kalıcı olarak azaltacağını ve rezerv birikimini hızlandıracağını ifade etti. Sosyal medya hesabından GABAR'daki petrol üretiminin iki bin yirmi dörtte Türkiye'nin ihtiyacının yüzde onunu karşılayacağını belirten Şimşek, böylece cari açık kalıcı olarak azalacak ve rezerv birikimi hızlanacak. iki bin yirmi altı itibariyle toplam petrol üretimi ihtiyacımızın yüzde on sekizini karşılayacak düzeye ulaşacaktır değerlendirmesinde bulundu.
Türkiye'nin çok güçlü bir potansiyeli var.